Ben de dinler miyim Ela'yı? Asla. Telefoncuya götürdüm. Telefoncu da beni kazıklamış. Allah razı olsun yani gerçekten. Güzel yani, hayat güzel gidiyor.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Tamam ya, şu an iyi gibiyiz. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Videonun başında görmüş olduğunuz gibi bir alışveriş yaptım. Ve o alışverişi dolaba yerleştireceğim ve dolabı düzenleyeceğim. Dolabımda da en azından ne var ne yok falan görürsünüz. Bana söylüyordunuz hep böyle yorumlarda falan işte. Hani orada ne kadar para harcıyorsun alışverişe, neler alıyorsun falan gibisinden. Onu da görürsünüz diye bu videoyu çekeyim dedim. Dolabım o kadar karışık ki anlatamam. Normalde ben alışverişlerimi şöyle yapıyorum. Mesela Getir uygulaması var. Orada bana böyle bir on günde bir falan otuz beş lira üzerine otuz lira indirim gibi yapıyorlar. Eksiklerimi oradan tamamlıyorum. Ya da BİM'e gidiyorum işte. Şok'a gidiyorum. Migros'a gidiyorum. A yüz bir var. Oraya gidiyorum. Böyle indirimli ürünleri alıyorum. Mesela gidiyorum A yüz bire giriyorum. İndirimde neler var? Bakıyorum böyle kırmızı etiketlere. İhtiyacım olanları, olmayan <laughs> ama boş ver alayım dediklerimi falan topluyorum, geliyorum. Yani toplu bir alışveriş çok nadir yapıyorum. Sırf sizin için, video çekebilmek için yaptım bu alışverişi de. Migros'tan aldım bu aldıklarımı ama e, önceden aldıklarım da var. Onları da gösteririm şimdi. Zaten temizliği yaparken de tek tek göstereceğim. Fişi de göstereceğim. Gerçekten üf, çok çok pahalı. Her şey çok pahalı. O kadar pahalı ki. Ben iki poşet bir şey aldım ve içinde deterjan falan hiçbir şey yok. Deterjanım da bitti mesela. Alacağım daha. Onlar falan hiçbir şey yok. Ona rağmen iki yüz küsür lira tuttum. Çok üzücü yani. Ama şimdi açıyorum dolabı. Allah. Siz dolabı görebiliyorsunuz. Sizi şöyle yapayım. Hı. Bakayım bir de. Heh. Bu şekilde. Şimdi dolabımızın <laughs> bu tarafı var, bir de bu tarafı var. Hemen önce boşaltacağım dolabı. Tamam mı? Pis değil de karışık yani.
Şimdi şurayı bir sileyim. Bekleyin. Bu arada burayı yaparken sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Şu halimi gördünüz değil mi? Bunlar pijama. Neyse. Artık burası aile kanalı biliyorsunuz. Çok samimi bir kanalız. Şöyle bir şey oldu. Ben bu videoyu aslında iki gün önce çektim. Yani iki gün önce alışveriş yaptım. Tam o gün gece geldiğimde telefonum bozuldu. Bozulması nasıl oldu hemen anlatıyorum. Turşu almıştım. Şu turşu. Bu poşetin içindeydi. Ben de onu şey yaptım. E, poşetle birlikte masamın üstüne koydum. Masamın üstünde de şarj cihazı vardı, kablosu. Ee, onun üstündeydi. Şarj kablosu ıslandı. Ela dedi ki bunu dedi hemen takma dedi. Yoksa dedi işte e, telefonun bozulur dedi. Ben de dinler miyim Ela'yı? Asla. Ve hemen taktım çünkü şarjım bitiyordu. Sabaha kadar doldu. Sonra sabah birden böyle alarmla uyandım. Alarmda diyor ki işte şarj giriş yeri su nemli diyor, tamam mı? Sonra ben de okey dedim. Kurur herhalde akşama kadar. yüzde yüz dolmuştu. Akşama kadar işte gezdim, tozdum, eğlendim. <laughs> Geldim. Son yüzde beş kala şarjı bir taktım. Alarm veriyor ve asla hiç susmuyor. Sonra dedim hani olmayacak. Başka cihazlarla falan da denedim. Olmuyor. Sonra babamı aradım, söyledim. Aşağıya indim. Bir telefoncuya götürdüm. Telefoncu da beni kazıklamış. Allah razı olsun yani gerçekten. Normalde yüz yüz elli liralık şeyi iki yüz elli liraya yaptırdım. Yani iki gün boyunca telefonsuzdum. Babamlar falan ulaşamadı. Ben onlara ulaşamadım. Böyle bir serüven. Çok garip bir iki gündü. O yüzden bugüne geldik şimdi. Yarın da sınavım var aslında. Bugün bir de ders çalışma vlogu da çekeceğim. Öyle işte ya. Güzel yani. Hayat güzel gidiyor. Seviyorum video falan çekmeyi size. Öncelikle kaymak aldım. Kaymak. Bunu önceden almıştım. Bu alışverişte değil. Labne aldım bu alışverişte. Migros'un kendi labnesini aldım. Çok ucuz. Migros'un kendi labne ya da kendi labne mi? Kendi labnesini, peynirini falan aldığınızda, yani Migros ürünlerini aldığınızda çok ucuza geliyor. Bunu da böyle koyayım. Şu şakşukayı aldım. Bir de bunun humusunu almıştım. Humusu geçen gün denedik. Dün müydü? Dün denedik galiba. Ve çok kötüydü. Dün değil, ondan önceki gün denedik pardon. Çok kötüydü. Attım. Rus salatası oluyor. O çok güzel ama onu bulamadığım için bunları da bir deneyeyim dedim. Beğenmedim. Yani bunu bilmiyorum ama humusu hiç beğenmedim. Activia aldım. Dörtlü. Bunları şey yaparken yiyorum ya. Ders çalışırken iyi gidiyor. Çiziler önceden vardı. Bunlar önceden duruyor. Sonra muzumuz. Muz aldım. Bu salatalıklar ölmüş. Bunları atıyorum. Salatalığım vardı ama bunu o zaman almamıştım. Çok fazla almışım yanlışlıkla. Biberlerim var. Bunlar çok tatlı. Bunları da önceden almıştım. Koyayım. İki tane elmam var. Bir mandalina, bir limon. Sonra bu Kinder. Üçlü satılıyordu. O zaman almıştım.
Süzme yoğurt aldım. Ay süzme yoğurt mu? <laughs> Süzme. Süzme peynir aldım. Yine Migros'un kendi markası. Bir de süzme yoğurt aldım. Migros'un kendi markası. Süzme yoğurdu çok katı ama. Bilmiyorum yani. Çok ekstra katı geldi bana. Hmm, turşuyu pazardan aldım. Bunun içine koydum. Bu normalde turşu kabı. Yıkadım. Al, pazardan aldığımda bunun içine koydum. Bunu da buraya koyayım bari. Yapabileceğim bilmiyorum. Domates. Minik çeri domateslerden. Maydanoz. Bu yıkanmış maydanozlar var şeyde. Migros'ta yıkanmış maydanoz, dereotu falan satılıyor. Onlardan. Ama bu da ölmek üzere yani. Her an öleceğim diyor. Bunu bu akşam yer bitiririm büyük ihtimalle. Şu hurmadan aldım. Tadı çok kötü. Yani çok kötü dediğim normalde tatlı ve şekerli olması gerekiyor ya hurmanın. Böyle tatsız ve garip bir tadı var. Bunlar normalde avokado sevmiyorum ben. Aynen. Avokado sevmiyorum ben. Ama bir deneyeyim dedim. Semiha dedi ki ben çok güzel bir tarifle yapıyorum. O çok güzel oluyor falan dedi. Bir deneyeyim diye aldım. Şunu iki liraya aldım. Şunu da sanırım üç liraya aldım. Öyle bir şey. Ya olamaz. Bir dakika. Bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim.
Nasıl?
Video çekiyordum. Bunu çok önceden almıştım. Hala yemedim. Azıcık Ela yedi ucundan, o yüzden açık. Hatta şunu çıkartayım.
Eski misin bu?
Hı hı. Bunu da çok önceden almıştım. Bal. Balı dışarıda tutuyorum. Nesquik aldım. <laughs> Nesquik aldım geçen. Dün açtım. Dün içtim. Gayet güzeldi. Birazcık fazla şekerli. Bu da çok önceden kalma. Bir tane kalmış. Bunu yeriz artık. Dursun lütfen. Hı. Kahvaltılık gevrek sade olanından. Niye sade aldım? Çünkü bu ucuzdu. Diğerleri pahalıydı <laughs> gerçekten.
Kilosu elli lira.
Ha?
Yani kilosu elli lira, bin lira.
Kilosu elli lira mı? Ama bu daha ucuzdu yani diğerlerine göre.
Yani
O yüzden bunu aldım. Güzel oluyor sütle. Allah. Bunlar on bir buçukta on üç buçuk olmuş. üç tane aldım. Bir şundan aldım. Bir bundan aldım. Bir de diğeri nerede? Hah. Bir de bundan aldım. Sonra üç al iki ödeler vardı. Şunlar. Bunları aldım. Bayılırım üç al iki öde, dört al üç öde falan kampanyalara <laughs> gerçekten. Gördüğüm an kendimi tutamam asla. O yüzden bunları aldım. Koyacak yer yok. Poşette kalacaklar. Şu Nesfit'te de üç al iki öde vardı.
ha.
O yüzden
yirmi lira. Şeyde bakacağım. Yeni çıkmış muzlu.
bunlar. Ben öyle üç tane al iki öde olunca Nesquik'lerde de vardı. Aynı üç al iki öde. Ee, Nesquik yine. Nesfit yine.
Ee, beyaz leblebi en sevdiğim kuru yemiş. Bir de şu çorbaları aldım deneyeyim diye. Bugün deneyeceğim bir tanesini. Tavuk çorbası çok severim. O yüzden hep tavuk aldım. Hep tavuk, tavuk ve yine tavuk. Bir buçuk liraydı bunlar da. Sonra şundan aldım. Bu da gerçekten mi?
Bundan tiramisu yapılıyor. Hmm.
Tiramisu yapılıyormuş bunda.
Tarif videosu için beklemede kalın.
Hayır. <laughs> Yapalım burada. Ciddi. Odada yapılacak şeyler. Sonra bundan aldım. Migros'un bir liraydı galiba. Yok yok elli kuruş muydu kız? bir lira mıydı? Öyle bir şeydi. Çok ucuzdu yani. Bir anda aldım ben de görünce. Bu da çok ucuzdu. Sonra çizi aldım. En sevdiğim şey. Bu. Form. Tahin pekmez. Pek sevmem ama arada da canım çekiyor diye aldım. Çay. Çayım bitmişti. Bu çaya bayıldım. Geçen aldım denedim. Efsane. Siz de alın deneyin. Şunu aldım denemek için sadece.
Bir kaç aldım?
Normalde sevmiyorum. Ha?
Kaç aldım?
Bilmiyorum.
bir doksan BİM'de indirime girmiş onlar.
Gerçekten mi?
Siz almayın.
BİM'de indirime girmiş. Yakın zamanda yayınlarsam bu videoyu gidin alın. <laughs> Ben çok sevmiyorum noodle. Daha doğrusu seviyordum da annem bir süre bana yedirmediği için sevmemeye başladım.
Pesto sosla deneyin.
Pesto sosla deneyince daha güzel oluyormuş. Arkada Nilüfer var.
Ama susuz tabii.
<laughs> Susuzmuş.
Suyunu süzüp o baharatları katmayacaksın.
Suyunu süzüp aynen. Baharatları katmayacak mısın?
Çünkü makarna işte.
Aynen.
Makarna işte.
Ha, makarna işte pesto soslu yapın diyor.
Çikolatalı bile yapıyorlar. O kadar iğrenç.
Güzel oluyor mu acaba bundan?
Bak denemedim.
Bir de mercimek çorbası ve bitti. Şimdi bu tarafta bunlar kedi yemi. Kedi yemleri burada duruyor. Sonra şu var müsli. Bunu önceden almıştım. Buradaki sütler, meyve suları ve şu kakaolu sütler, sodalar hep aşağıdan alınmış. Yani parmağımı basıyorum. Bazen yemek yemediğimde hakkımı bunlardan yana kullanıyorum. Şu turşu suyu. Geçen şeyden aldım. Bu da bayağı şişmiş. Bence bu bence bu artık ölmüş. Bunu atalım. Bunu da aşağıdan parmağımı basıp aldım. Bu zeytin. Şurada en sevdiğim şey yumurta. Bıldırcın yumurtası. Yurtta yumurta kaynatmak istediğimde bunu kaynatıyorum. Kettle'a koyunca.
Ayrıntılı bir Şşş, ayrıntılı bilgi verme.
Vereyim ya, bir şey olmaz. Kettle'a koyunca kaynıyor arkadaşlar. Çok güzel. Soya da biliyorsunuz. Efsane. Sonra burada işte bir de şunların falan var. Bitti. Dolap bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir dolap videosunu. Video buraya kadardı. Açıklamalarda sormak istediğiniz başka sorular varsa sorabilirsiniz. Aa, bu kadar. Yani toplamda da bu harcamada iki yüz elli küsür lira harcadım.
Tiramisu
Ee, diğerleri önceden aldıklarım, aldıklarım yani. Ama çok bence aylık en az üç yüz elli lira yemeğinize gider yani. Alışverişe bir de yani. Deterjan falan da aldığınızda üç yüz elli lira gidecektir diye düşünüyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Son yüzde iki şarjım var ya. Kapatmayı yapayım dedim en azından.
Klasik YouTube.